Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde AutoCAD'de çizmiş olduğumuz bir projeyi buraya aktarmayı göstereceğim. Bunun için de bakın File'a giriyorum. File'dan Import seçeneğine girdim. Import seçeneğinde ben dosyamı oluşturduğum yeri göstermem lazım. Masa üstünde deneme isimli bir tane AutoCAD çizimi yapmıştım. Import diyorum ve bunu buraya aktarırken bana kaç tane layer, çizgi sayısını veriyor. Basit bir çizimdi zaten. Bakın çizim bu şekilde benim ekranıma düşmüş oldu. Burada sadece kolon ve kirişlerden oluşan bir çizim yapmıştım. Daha sonra bu çizimi 3. boyuta aktarmak istiyorsak burada yüzey oluşturmamız lazım. Daha sonraki derslerde göreceğimiz pluginlerden Make Face'i kullanmamız daha iyi olacak. Fakat bugünkü dersimizde daha önce gördüğümüz komutları kullanarak bunu yapmaya çalışacağım. Bakın burada bizim çizimimiz oluşmuş durumda. Fakat bu gerçekten ölçüsüne uygun mu değil mi? Buna bakmam lazım. Bakın benim kirişim burada 30 santimetreydi. Onu ölçerek bakabilirim. Kirişi ölçüyorum. 3 santimetre geldi. O halde 3 santimetre olduğuna göre burası ben 30 santim kiriş demiştim. Onda bir hata var. Çünkü muhtemelen AutoCAD milimetre olarak çalışılmış. Buradan bakın scale komutu var. Scale komutunda bu şekli bu köşeden tutup 10 kat büyümesini istiyorum. Böylelikle bakın ölçelim burayı. Şu anda 30 santim olarak gözüküyor. O halde artık ben burada 3. boyut çizimimi yapabilirim. Öncelikle nasıl yapacağım? Az önce de söylediğim gibi Make Face olsaydı yüzeyleri kendi oluşturacaktı ama şu anda kendim oluşturmam lazım. Biz hangi komutları biliyoruz? Mesela Rectangle komutunu biliyoruz. Bakın kirişlerin olduğu noktalarda kendime yüzeyler oluşturuyorum. Aynı şekilde kolonların olduğu noktalarda da oluşturacağım aynı yüzeyleri. Bakın burada da yüzey oluştu. Tamamını kapladığım için. Bunun için ne yapacağım? Select komutunu seçip yüzeyin olmaması gereken yerleri delete tuşuyla sileceğim. Burada bakın push and pull komutuna geliyorum. Kirişleri 300 santimetre yukarı çekiyorum. Tabi bu kirişleri birazdan küçülteceğiz. Nasıl yapacağız onu da göstereceğim. Daha sonra bunlara çift tıkladığım zaman Bakın bu yüzeye gelip çift tıkladığım zaman ne yapıyordu? Geçen dersten hatırlarsanız bunları aynı boyutta yukarıya çıkarıyordu. Son bir tane daha kaldı. İki tane kalmış. Bunu ve bunu da çizelim. Daha sonra bakın bu kirişleri yukarıdan aşağıya doğru 50 santim olacak şekilde ayarlamam lazım. Bunun için de bakın bu yüzeye gelirken CTRL'ye basıyorum. Pull and Push butonunda artı işareti karşımıza çıkıyor. Buraya tıklayıp aşağı yönlü tıkladığım zaman ve buraya 50 yazdığım zaman bakın burada kirişi oluşturmuş olduk. Burayı da silmem gerekecek. Bu silme işlemini nasıl yapacağım? Bu kısmı seçiyorum. Yön gösteriyorum ve bu kısmı işaretlediğim zaman bakın burayı silmiş olduk. Şimdi bütün kirişlerin üst yüzeylerini oluşturalım. CTRL artı üst yüzey ve 50. Çift tıklıyorum. CTRL artı ve çift tıkladım. CTRL artı çift tıkladım. Ve çıkarma işlemini yapalım. Çıkarma işlemlerini bitirdik. Daha sonra bu işlemi kolonlar için yapalım. Bakın kolonların olduğu noktaya geliyorum. Buradan bu kısmı seçip 300 yazıyorum. Daha sonra tüm kolonlara çift tıklıyorum. Bu şekilde çift tıklayarak kolonları da bitirdik. Daha sonra fazla çizgiler varsa burada olduğu gibi bunları siliyorum. Bu şekilde bunu yaptıktan sonra isterseniz bir tane duvar örneği yapalım. Duvar içinde alttaki yüzeylerimiz mevcut. Bu yüzeylerden bir tanesini alıp bunu en tepeye kadar çıkartıyorum. Daha sonra yine pull push butonuyla içeriye doğru yön gösteriyorum ve duvar kalınlığını 30 santim 20 santime düşürmek için bir 10 yazdığım zaman bakın buradaki duvarı da oluşturmuş olduk.
Bugünkü dersin amacı arkadaşlar sadece AutoCAD üzerinden dosya transferi ve bununla 3 boyuta nasıl geçireceğimizi bugüne kadar öğrendiğimiz komutlarla göstermekti. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.